Yerel seçimlere dokuz gün kaldı dedik. Değerli bir konuğumuz var stüdyomuzda. AK Parti Kartal Belediye Başkan Adayı Mimar Hüseyin Karakaya bizimle birlikte. Efendim hoş geldiniz yayınımıza. İyi yayınlar dilerim.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. Hayırlı yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Buradan da herkesin Ramazan'ını kutluyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Bilmukabele dokuz gün kaldı dedik seçime. Ben de hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum.
Evet. Çok teşekkür ediyorum.
İnşallah güzel bir seçim atmosferinde süreç tamamlanacaktır.
İnşallah.
Şimdi e, sizler Kartal için gerçek belediyecilik şiarıyla yola koyuldunuz.
Evet.
Adaylığınız tevdi edildikten sonra sokaklara çıktınız. E, öncelikle ben şunu merak ediyorum aslında, halkın yaklaşımı nasıldı? Şimdi C H P'de e, olduğunu biliyoruz Kartal Belediyesi'nin. E, insanlarla aranızdaki diyalog süreçleri nasıl ilerledi? Kartal sakinlerinin talepleri ne oldu sizden?
Şimdi e, bize otuz yedi yıldır Kartal'da yaşıyorum. Kartal'ın tüm dinamiklerini biliyorum.
Hı hı.
Kartal'la hemhal olmuşuz. Gerek siyasetten, gerek ticaretten, gerekse teknik olarak, şehir plancı ve mimar olarak Kartal'ı çok çok iyi bilen birisiyiz. Zaten tanışıyoruz. Bize görev tevdi edildikten sonra halkımızın arasına kaynaştığımızda çok ciddi bir ilgi ve çok ciddi bir rağbet gördük. Yerel basında, daha sonra ulusal basında bizim e, Kartal'a yapacaklarımızı anlatınca her geçen gün Kartallı bizi daha çok bağrına bastı ve daha çok kabullendi.
Evet.
Şu anda sokakta inanın e, esnaf ziyaretlerinde yürüyemiyoruz. Hangi esnafa giriyorsak çıkamıyoruz. Tutuyor, soruyor, ilgileniyor. Projelerimiz zaten çok güzel e, projelerimiz var. Anlat, anlattırıyorlar, merak ediyorlar.
Hı hı.
Çok büyük bir ilgi var. Taraflı tarafsız.
Evet.
İnanın e, Kartal'da çok acayip bir e, sinerji oluştu.
Aslında kayıp yılların telafisini artık istiyor diyebilir miyiz Kartal bu noktada?
Aynen bunu söylüyorlar. Yani sanki siz de Kartal'da mı oturuyorsunuz?
Yok, ben Anadolu yakasında oturuyorum ama e, bölgeyi de biliyorum.
<laughs> Kartallı da aynen böyle söylüyor. Diyor ki bizim tam kaybolmuş on beş yılımız var.
Evet.
on beş yıldır Kartal'da bir kayıp var. Yani koca bir köye dönüştürülmüş Kartal'ı bir mimar ve şehir plancı olarak artık bu kötü gidişata dur deyip düzeltmekle alakalı bir fırsat yakaladık.
Hı hı.
Ve bir şey söyleyeyim Merve Hanım size.
Evet.
Kartal tarihinde ilk kez bir mimar belediye başkanı olacak inşallah.
İnşallah.
Ve Kartal'ı çok prestij bir ilçe yapacak.
Evet, çünkü şöyle bir e, durum var. Şimdi Kartal'ın muhtemelen e, sorunları çok büyüktür. Öncelikler neler olacak noktasında kentsel dönüşümün e, öncelik olacağı şüphesiz. Siz bu konuda çok fazla efor sarf edeceksiniz. Zaten e, mimarsınız da aynı zamanda, hani onu da vurgulayalım. Şu anda mevcutta ne aşamada Kartal'daki kentsel dönüşüm ve sizin planlarınız ne olacak bu noktada?
Şimdi şunu söyleyeyim. Biraz önce söylediğim gibi Kartal çok eski bir ilçe.
Hı hı.
Kartal merkez üs. Kartal'ın Bir sürü mahallesi ilçe oldu.
Evet.
Mesela mahallesi olan Pendik, mahallesi olan Tuzla, Maltepe, beldesi Sancaktepe ve köyü Sultanbeyli Kartal'dan çıktı.
Hı hı hı. Evet.
Kartal'ın bu beş yavru ilçe çok fazla fazla ilerlediler. Şimdi Kartal bu gidişata, yani eski merkez üs olan Kartal, ticarette, siyasette, efendim sanayide, teknolojide şu anda kaderine terk edilmiş. Eski bir ilçe olduğu için binalar da eski. yüzde otuz biri bin dokuz yüz seksen öncesi yapılmış binalar. yüzde kırk sekizi bin dokuz yüz seksen ile iki bin yıllar arasında yapılmış binalar.
Evet.
yüzde yirmi biri de iki binden sonra yapılmış. Yani şunu söylüyorum, yüzde yetmiş dokuz sekseni eski.
Çok eski yapılar.
Çünkü ilçenin kendisi eski bir ilçe.
Doğru, doğru.
Bundan dolayı başımızı yastığımıza koyduğumuzda rahat uyuyamıyoruz.
Hı hı.
Deprem var mı? Var.
Elbette.
Gerçek mi? Gerçek.
Gerçek. En yakınını zaten altı Şubat'ta o çifte felaketle yaşadık.
Ne zaman? Evet.
Yani on bir elimizi sarstı, yıktı geçti.
Evet. Ne zaman? Belki yarın, belki yarından yakın. Allah bilir. Dolayısıyla biz deprem öncesi, deprem anı ve deprem sonrası eylem planlarımızı hazırlamışız.
Hı hı.
O bir tarafta.
Evet.
Diğer taraftan biz kentsel dönüşümü planlıyoruz. Mesela yirmi mahallemiz var. Her mahalleye birer kentsel dönüşüm ofisi kuracağız.
Hı hı.
Ve burada uzman arkadaşlarımız olacak. En önemli şey bilgiye sahip olmak.
Tabii.
Vatandaş, halkımız bu bilgiye bir türlü ulaşmakta zorluk çekiyor. Belediyeye gidiyorlar, kapılar duvar.
Doğru.
E, normalde herhangi bir teknik insana soruyor, o da olaya hakim olması lazım.
Hı hı.
Yani imar durumunu bilmesi lazım, binanın yapısını bilmesi lazım, binanın karotları alınmış mı, testleri yapılmış mı, raporu var mı?
Elbette.
Bunları bilmesi lazım ki vatandaşa da doğru bilgi versin. E bu da olmadığına göre vatandaş bilgi alamıyor.
Hı hı.
Velev ki aldı, bunun dönüşmesi lazım. Nasıl dönüşecek? Dönüşemiyor. Dönüşememesinin de nedenleri var. Ya,
Neden e, yapılamadı bu kadar süre zarfı içerisinde? Neden bir yol kat edilemedi?
ya tabii iş, iş.
Yani madem biz deprem kuşağında yaşıyoruz, kentsel dönüşüm bizim önceliklerimiz. Hangi belediyede olursa olsun buna neden önem gösterilmedi?
Ya ben şöyle Kartal'la ilgili şunu söylemek isterim. Bir kere bir derdiniz olacak. Bununla ilgili bir derdiniz olacak. İki, ulaşılabilir olmalısınız.
Evet.
Vatandaş gelip derdini size anlatmalı.
Hı hı.
Bize arazide, sokakta söylüyorlar. Ulaşamıyoruz.
Evet.
Beş yıl ulaşamadık.
Hı hı.
Yok, kayıp. Hatta kayıp aranıyor. İlanı asacağız neredeyse diyorlar. E gidiyoruz e, binasına, yerine ulaşamıyoruz.
Evet.
Diğer insanlar Onlar da umursamıyorlar bizi. Bundan dolayı yani mutlaka bireysel olarak insanlar kendi evlerini dönüşümünü falan yapanlar var ama asıl olan belediyenin yapması.
Tabii.
Bu belediyenin görevi.
Sizin hazırlamış olduğunuz dövizler de vardı aslında başkanım. Dilerseniz onları da gösterebiliriz hazır kentsel dönüşümü e, konuşuyorken. E, tabii işte bu kentsel dönüşüm nasıl olacak, beş yıllık hedeflerinizde neler olacak? Bunlar gerçekten çok önemli.
Yani şimdi burada bir analizini yaptık.
Hı hı.
Kartal'daki durumu bir fotoğrafını çektik. Dövizlerimize de yazdık. Az önce dediğim rakamlarla ilgili de Kartal'ın durumunun ortaya koyduk.
Evet.
Şimdi mesela bakın size şunu göstereyim. Bu Kartal Spor Meydanı.
Hı hı.
Şurada bakın eski hali.
Evet.
Şu anki hali daha doğrusu. Bakın biz şu şekilde yapacağız. Bakın şu alanın tamamını yapacağız. Yeşillendiriyoruz. Altına otopark yapıyoruz.
Evet.
Etraflarına şöyle dükkanlar yapıyoruz. Ortaya kapalı pazar yapıyoruz ki her mahalleye kapalı pazar yapacağız.
Hı hı hı.
Üzerine de büyük bir alan, on üç dönümlük bir alana burası deprem için, deprem anında toplanma alanı olacak.
Tabii.
Bodrum kat, otopark, sığınak alanı olacak.
Hı hı.
Zemin kat, malzeme depolama alanı olacak. Yani biz buraya bir meydan yaparken aynı zamanda deprem içinde hazırlık yapılmış olacak.
Yapılmış olacak. Tabii.
Şimdi e, biz beş yıl içerisinde hedeflediğimiz yaklaşık yirmi bin daireyi dönüştürmek.
Dönüştüreceksiniz.
Niye dönüşmüyor? Bir, belediye bu konuda kayıtsız kalıyor, öncülük yapmıyor, önderlik yapmıyor. İki, vatandaşla müteahhit arasında bir anlaşmazlık oluyor.
Evet.
Ya imarı yetmiyor, müteahhidi kurtarmıyor, üzerine para istiyor.
Hı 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 hı.
Vatandaş da yeteri kadar para durumu müsait değildir. Herkes veremiyor.
Evet.
Veremediği için o iş öyle kalıyor ve çürük evlerde, yani tabutun içerisinde yatıyoruz.
Maalesef. Maalesef.
Başımızı yastığa koyduğumuzda sabaha kadar yatamıyor insanlar. Ya da belediye buna öncülük yapmadığı için vatandaş ne yapacağını bilemiyor.
Hı hı. Bilemiyor.
Peki biz ne yapacağız? Biz vatandaşla müteahhidi buluşturacağız. Buluşacaklar. Aralarındaki sıkıntı ne? Eğer yeteri kadar kurtarmıyorsa kurtarabilir hale getireceğiz.
Hı hı. Aslında hem belediyecilik hizmeti var hem arabuluculuk var burada.
Evet.
Yani iyiye, doğruya ulaşabilmek adına elden gelen bütün imkanlar kullanılacak. Onu anlıyoruz.
Tabii ki hem arabuluculuk var. Hatta şimdi birçok müteahhit aldı, yıktı, enkaz halinde bıraktı, çekildi gitti, vatandaş mağdur. Kirada oturuyor. Uzun yıllarda kira ödeyecek. Buna da biz tedbirimizi hemen alıyoruz. Nasıl yapacağız? Anlaştılar, anlaşıyorlar. Biz belediyenin şirketini oraya dahil edeceğiz. Monte edeceğiz. Yani vatandaşa, bizim halkımıza güvence açısından müteahhide monte edeceğiz.
Hı hı.
Ve beraber bu işi yapın diyeceğiz. Çok cüzi bir oranda müteahhitle beraber olsun.
Evet.
Yarın müteahhit bunu bıraktığı zaman enkaz kalmayacak. Vatandaş da mağdur olmayacak. Belediyenin şirketi alıp devam edecek.
Doğru.
O konuda da bir e, vatandaşın hem gönül rahatlığı hem de bir severek vereceği e, bir durum oluşturmuş olacağız.
Evet.
Yani işi çözmektir asıl olan.
Oluşacak. Şüphesiz.
Çözümsüzlük çözüm değil.
Elbette. Elbette.
Ama çözülmesi lazım. Yani bu işin bir, acilen olması lazım. Ben size bir şey daha söyleyeyim Merve Hanım.
Evet. En büyük problem o. Buyurun. Buyurun lütfen.
Şimdi bu kentsel dönüşümle ilgili Sayın Cumhurbaşkanımız bize bu görevi verdi.
Hı hı hı.
Bakın bunun arkasında bir şey var. Bir, biz teknik insanız. Yurt dışında, yurt içinde milyonlarca metrekare inşaatlar yapmışız.
Evet.
Yani inşaatın imalatını da biliyoruz. Belediyelerde meclis üyelikleri, işte imar komisyonu üyelikleri vesaire yapmışız.
Hı hı.
Mevzuatı da biliyoruz ve Kartal'ı da biliyoruz.
Tabii.
Bu bizim için ve Kartallı için ciddi bir güç.
Avantaj. Tabii. Kesinlikle.
İki, Sayın Murat Kurum Başkanımız da bu konuda üstad.
Hı hı.
Bu konunun duayeni. İşte dediğiniz gibi altı Şubat'ta gördük depremde neler, ne harikalar yaptığını.
Maalesef.
Kartal'da böyle. Büyükşehir'de de Murat Kurum Başkanımızın desteği ve tecrübesi. Büyükşehir önemli. Yani merkezi hükümette de Sayın Cumhurbaşkanımızın zaten isteği bu, zaten istediği bu. Onun da desteğiyle biz Kartal için üçlü kuvvet olacağız. <laughs> Üçlü ve güçlü kuvvet olacağız.
Ve güçlü. Evet.
Kentsel dönüşüme çok önem vereceğiz. Çok ağırlık vereceğiz.
Kesinlikle çok önemli bir nokta. Herkesin buna özel ihtimam göstermesi gerektiğini düşünenlerdenim. Uluş, e, ulaşım konusunda çalışmalarınız olacak mı e, Hüseyin Bey? Şimdi tabii ki şehir ulaşımını, şehir içi ulaşımı rahatlatacak projeler çıkacak mı karşımıza?
Kesinlikle. Bakın burada yine biz e, ulaşımla ilgili güzel bir şey söyleyeyim. Kartallara güzel bir şey söyleyeyim. Bakın şu projeyi biz e, sunduğumuzda çok ciddi e, olumlu tepki aldık.
Hı hı.
Bizim E beşin üstü var, E beşin altı var. E beşin üstü ile E beşin altı arasında bir kopukluk var.
Evet.
Bizim üç yerden girişimiz var. Kartal Köprüsü, Çanakkale Köprüsü ve Cevizli Köprüsü. Burası tıkanıyor artık. beş yüz bin nüfuslu bir yer. Tıkanıyor. Biz nefes aldırmak için Soğanlık'tan Barbaros Hayrettin Paşa Caddesi dediğimiz bu köprünün adını da Barbaros Hayrettin Paşa Caddesi Köprüsü koyduk. Üstten aşağıya direkt Milangaz Caddesi'nden sahile kadar uzanacak bir bağlantı yolunun köprüsünü yapıyoruz.
Güzergah olacak.
Bu çok ciddi bir konu. Ayrıca Cumhuriyet Mahallesi'nden yine Topselvi Mahallesi'ne geçişte sıkıntılar var.
Hı hı.
Oradan da yine yüzüncü Yıl Caddesi'ni E beşin altından geçirip Topselvi'ye bağladığımızda direkt sahile kadar gidecek. Marmaray, metro ve Uğur Mumcu arasında bir raylı sistem var.
Hı hı.
Ayrıca Kartal'ın merkezinden E beşine yani dört kilometre bile olmayan bir yolu bir saatte gidiyoruz. Ben anlayamıyorum.
Evet.
Yani niye yapamadılar, niye yapmadılar? Bir kere derdin olacak, bilgin olacak, tembel olmayacaksın, ilgili olacaksın, ulaşılabilir olacaksın. Biz o yolu iki yerden dalçık yaptığımızda trafiği kurtarıyoruz.
Trafik sorunu çözülüyor.
on beş dakikalık yol olacak. Bak bir saatlik yol on beş dakika olacak.
Evet. Aslında e, efektif bir çalışmayla aşılamayacak bir sorun değil bu.
Kesinlikle. Yukarı mahallelerde, Hürriyet Mahallesi'nde tek yön bir yol var. Tek yön yaptığımızda arka taraftan verdiğimizde rahatlatacağız. Bir garabet bir şey de anlatayım size.
Buyurun.
Bizim Adnan Kahveci Caddesi var. Adnan Kahveci Caddesi'ni sözüm ona yaptılar.
Hı hı.
Bütün esnaf, uzun bir yol. Bütün esnafı tek tek gezdim. Bir tanesi iyi oldu bu yol demedi.
Sorun ne peki o yolda?
Bak yolu yapmışlar. Sözüm ona cepler yapmışlar. Yolu daraltmışlar. İki araba artık yanına duramıyor. Cepler yapmışlar. Araba buradan hızla geliyor. Birden karşısına bir diş çıkıyor. Dişe vuruyor arabayı. Bir sürü araba var. Bana dediler aman başkanım. <laughs> Ne olursun başkanım. Gelir gelmez buraya el at, burayı kaldır.
İlk burayı düzeltin.
Merve Hanım, bakın bilim dalları var. Kent aydınlatma bilim dalı var. Şehir içi inşaat mühendisliği var.
Doğru.
Yani bunlardan niye istifade etmiyoruz? Artık teknolojiyi kullanacağız, güncel olacağız.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Yani ulaşımla ilgili e, bütün Kartal'ın sorunları. Mesela Uğur Mumcu'dan e, efendim e, yine sahile, efendim metroya bir raylı sistem yapacağız.
Hı hı.
Uğur Mumcu halkı yirmi bir U otobüsünü kaldırmışlar. Acayip bir sıkıntı çekiyorlar. Çok ciddi bir şekilde istek var. Biz de pankartlarla astık her yere. Merak etmeyin. Gelince bu hattı yeniden açacağız dedik.
Bu sorunu da çözeceğiz diye.
Ulaşımı çözeceğiz yani.
Evet. Şimdi e, sosyal belediyecilik anlamında birçok projeniz karşımıza çıkıyor. Kartallıların neler bekliyor? Şimdi Aydos Kent Ormanı projeniz var. Bu oldukça önemli. Bununla birlikte aslında daha ne gibi yeniliklerle karşılaşacak Kartal sakinleri?
Çok harika bir şey söylüyorsunuz. Kartal'ın Aydos'u var. Mükemmel bir manzarası var. Bir yan komşumuzla, komşularımızla güzel e, yukarılardan manzaranın içerisinde sosyal tesisler var.
Evet.
Kartal'ın yok. Kartal'ın sosyal tesisleri yok.
Hı hı.
Yani Kartal'da birkaç tane kafe yapmışlar. Sosyal tesis yok yok deyince ben hemen o e, birkaç tane kafe gibi şey yapmışlar.
Onlar gösteriliyor.
Onları videolaştırmışlar. Al sana sosyal tesis diyor. Ya biz mi sosyal tesis görmedik, siz mi bilmiyorsunuz? Sosyal tesis ormanın içerisinde mükemmel olacak. Yine orada mesire alanları olacak. Yine orada gençler için kamp yerleri olacak. Ormanın içerisinde, temiz havanın içerisinde. Sosyalleşme ile ilgili mesela hayvan barınağı yok. Hayvan barınakları yapacağız. Ambulans, hayvan ambulansı orada bulunduracağız.
Hı hı.
Yine hayvanları psikolog, psikolog, veteriner hekim bulunduracağız. Niye hayvan agresif onu tespit edecek ve tedavi edecek.
Tabii.
Yaşlılarımız için kesinlikle yüzme havuzları, spor alanları, engellilerimiz için yine havuzlar, yüzme alanları ve spor tesisleri, gençlerimiz için mükemmel bir e, spor tesisi yapacağız. Mükemmel. Evet. Ve Kartal'ın en büyük özelliği Kartal Spor'dur. Kartal Spor bir markadır.
Hı hı.
Milli takıma, milli takıma bir sürü futbolcu yetiştirmiş, işte Volkanlar gibi vesaire.
Doğru.
O yok edildi. Yani sadece takım stadı yok edilmedi. Kartal ilçesi de ligden düşürüldü.
Hı hı hı.
Gençler için bunu yeniden canlandıracağız. Ee, yine gençlerimiz için e-spor takımı kuruyoruz.
Evet.
Gençlerimiz için e, kütüphaneler bedava, e, atıştırma çay kahvesi bedava olacağı ve yedi yirmi dört açık olacağı kütüphaneler. Yine gençlerimiz için e, uzay üssü gibi, teknoloji üssü gibi kendilerini geliştirecekleri proje üretim merkezleri, yani kuluçka merkezleri oluşturacağız.
Evet. E, madem gençlere geldi e, konu, oraya ben bir parantez açayım.
Kadınlarımız için var öyle.
Ardından e, kadınlarımıza yönelik projelere de döneceğiz. Şimdi gençlerle aranız iyi mi? E, müjdeleriniz olacak mı? Şimdi kütüphanelerden bahsettiniz, işte spor komplekslerinden bahsettiniz. E, kütüphanelerle aslında yeniden o işte kütüphanelere olan eğilimi de canlandırmış olacaksınız. E, bu oldukça önemli. Belediyecilikte biz bunları çok sık görmeye başladık. Bu güzel bir e, atmosfer olacak gençler için ama gençlerle aranız nasıl kısmına ben daha çok ilgileniyorum. Nasıl yaklaşımları?
Ya gençlerle o kadar aram iyi ki. Ki keşke bir videoları göstersem size, gençlerle yaptığımız sohbet, toplantıları, sohbetleri, yürüyüşleri. Bir ara gençlerle yürüyoruz. Bir tane e, esnaf ziyaretinde bir genç bir kızımız geldi. İşte dinledi bizi. Aa dedi, siz dedi bu kadar dedi gençleri çok mu seviyorsunuz? Siz bu kadar gençlerle çok mu alakalısınız? Evet dedim. Dedi ben dedi yamaç paraşütçü hocasıyım dedi. Ciddi misin dedim. Evet. Dedim ben de paraşütçüyüm. İnanamıyorum dedi. Evet dedim, ben de gençliğimde paraşütçüydüm. Yani Türk Hava Kurumu'nun paraşütçüsüydüm dedim. Bir ilgi, bir alaka, bize ne olur yamaç paraşütü, diğer paraşütlerle ilgili önümüzü açın diyorlar. Gençler çok ilgililer. Biz gençlerimizi yetiştirmek zorundayız. Şöyle bir gençlik istiyorum ben her zaman. Okuyan, ahlaklı, üniversiteyi bitiren, master yapan, bir yabancı dili iyi bilen, ikinci yabancı dili öğrenen, bir spor dalını iyi yapan ve bir enstrüman çalan gençliğimiz olsun diyoruz. Bunu gençlere anlatınca gözleri parlıyor. Peki başkanım nasıl olacak? Şöyle olacak. Ben bu anlattıklarımın altyapısını yapacağım size.
Hı hı.
Tesislerini yapacağım. Sizler de burada yetişeceksiniz ki biz geleceğimizi sağlam ellere, sağlam gençlere teslim edebilelim.
Tabii.
Gençler benim için çok önemli. Bunu samimi olarak söylüyorum.
Kesinlikle.
Bunu zaten arazide de halk görüyor, vatandaş da görüyor.
Kesinlikle. Hepimiz için.
Gençlerimiz de görüyor.
Korkunç bir ilgi var. Bir yere gittiğim zaman özellikle kafelere gidiyorum akşamları, öyle e, iftarda şeyden, e, teravihten sonra falan gidiyorum.
Hı hı. Evet.
Gençler oturuyor, çay kahve içiyorlar. Beni görünce fırlıyorlar ayağa. Başkan bizim Kartal Spor ne olacak? Başkan bizim spor merkezi ne olacak? Başkan bizim kamp ne olacak? Hepsine müjdelerini veriyorum. Bizim onlar göz bebeğimiz.
Şüphesiz.
Onları ihmal edemeyiz.
Şüphesiz. Kesinlikle. Kadınlar için e, bir projeden bahsediyordunuz.
Evet, şimdi kadınlar için biz e, onların da sosyalleşecekleri dediğim gibi spor merkezlerini yapacağız. Onlar mesela e, beş çayı hanımeli e, o sosyal tesislerini, imkanlarını sağlayacağız.
Hı hı. Evet.
Pazarlar, semt pazarları artık mahalle arasında, sokak arasında falan artık bu devirde olmaz yani. O ilkellikten kurtaracağız, kapalı pazarlarını yapacağız.
Evet.
Yine mahallelerimizde kültür merkezlerini kadınlar için kendilerini geliştirecekleri sanatsal yönden, el işleri yönünden ya da bilgi anlamında kendilerini geliştireceği imkanlar sağlayacağız. Yani kadınlarımız bizim en önde kuvvetlerimiz, hepimizi idare eden kuvvetlerimiz olduğu için onların da çok donanımlı olması için, rahat ve konforlu bir şehirde yaşamaları için tüm sosyal tesislerden istifade ettireceğiz onları.
Doğru. Evet. Şimdi e, süremiz daralıyor Hüseyin Bey e, ama şunu da sormadan geçmek istemiyorum ben. Yeni dönemde siz Kartal'ı yönetecek olursanız e, artık dedik dokuz gün kaldı, yaklaştık işte otuz bir Mart günü gidip oylarımızı kullanacağız.
Yöneteceğiz inşallah.
E, İnşallah. Tabii e, bazı durumlarla karşılaşmıştık ya biz. Bu hep merak ediliyor aslında. Şimdi belediyede çalışan, mevcut çalışanların hakları korunacak mı bu noktada?
Evet, çok güzel bir soru. Tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum bu fırsatı bana verdiğiniz için.
Estağfurullah, buyurun.
Biz Kartal'a geldiğimizde bir kere nasıl bir Kartal'ı yöneteceğimizi ifade edelim. Tembel olmayan, tecrübesiz olmayan, ulaşılabilir olmayan, yani e, ötekileştirmeden, adaletle herkesi ve her kesimi kucaklayan ve herkese aynı hizmeti götüren, taraftarlık yapmayan, hemşericilik yapmayan, bölgecilik yapmayan adil bir yönetim sergileyeceğiz.
Hı hı. Evet. Evet.
Şeffaf bir yönetim sergileyeceğiz. Bir kere bu bizim olmazsa olmazımızdır. Sonra belediyede çalışanlarla ilgili mevcut yönetim bir mobbing uyguluyor.
Hı hı.
Kendi yerlerini korumak için. Şefleri, müdürleri ya da neyse başkan yardımcıları, başkanlar mobbing uyguluyorlar. Diyorlar ki siz diyorlar buraya verdiğiniz zaman diyor AK Parti geldiği zaman diyor sizi diyor işten çıkaracak. Ya niye işten çıkarayım ben? İnsanı işsiz bırakmak meziyet değil. Maharet işsizde iş bulmaktır. Buradan sizin aracılığınızla bir kez daha söylüyorum.
Kesinlikle.
Kartal'da, belediyede çalışan kardeşlerimiz rahat olsun.
Basının önünde söylüyorum. Kimseyi işten çıkarmayacağız. Çünkü benim kendilerine, çocuklarına ve ailelerine saygım var. Onları mağdur etmek beni mutlu etmez. Tam tersine mağdur olanları götürmek.
Elbette.
İşte Kartal Stadımızdan bahsettik. Buyurun gençlerimiz için.
Evet.
Çok seviyorlar.
O da görseli göstermiş olalım.
Kartal'ı çok seviyor bu Kartal Stadını. Ayrıca hızlı bir şekilde bizim Millet Bahçesi.
Buyurun. Hı hı.
Anadolu yakasının en büyük millet bahçesi olacak. Göl var. Bizim burada taş ocağı dediğimiz yer.
Evet, evet.
Manzara güzel. Bakın şu üstten de adaları görüyoruz.
Hı hı. Adalar gözüküyor.
Çok güzel bir manzarası var. Asıl bir büyük projemiz sosyalleşme anlamında denizin üzerine, denizin üzerine, deniz kartalı bu.
Deniz Kartalı.
Denizin üzerine şeffaf bir sosyal tesis yapacağız. Oturup çay içerken, kahve içerken aşağıya baktığında denizi görecek, balıkları görecek.
Denizi izleyebilecekler.
Mesire alanlarımızı göstereyim.
Hı hı.
Yine biraz önce sizin bahsettiğiniz, evet, e, sosyal tesis.
Aydos Kent Ormanı. Evet.
Harika bir şey. Bütün adaları, Yalova'yı, Kadıköy'ü, Tuzla'ya kadar bütün manzarası olan ve yeşilliğin içerisinde gömülü büyük bir sosyal tesis.
Kesinlikle. Yeşil alanın içinde insanın içini açabilecek bir proje.
Evet. Yine gençlerimiz e-spor, gençler için e-spor merkezi.
Evet.
Teknolojiyi yakalamamız lazım.
Hı hı.
Kendisini geliştirmeyen her kişi, kurum, kuruluş bir süre sonra batmaya mahkumdur. Büyük kent kütüphanemiz yedi yirmi dört açık olacak.
Evet.
Yeter ki Kartal halkı istesin. Semt pazarlarımız, biraz önce bahsettim. Yani, yani Kartal prestij bir ilçe olacak.
Kadınlarımıza müjde olsun o da.
Kartal'da yaşanır ve huzurla, konforla yaşanır bir ilçe olacak. Bunu ben e, inanıyorum, güveniyorum. Bu konuda gerek donanımımız, gerek ekibimiz hazırız.
İnşallah.
Ben inşallah, e, şu anda zaten Kartallı halka hayırlı olsun diyor. Ben de e, inşallah e, bize hayır olacaktır seçim sonra.
Hayırlı uğurlu olsun efendim. Şimdiden e, dokuz gün kaldı dedik. Çok teşekkür ediyoruz katılımınız için. Ayaklarınıza sağlık. İnşallah güzel bir seçim atmosferi yaşarız.
İnşallah. Ben teşekkür ediyorum sizlere.
Çok teşekkürler.
Hayırlı yayınlar diliyorum.
Sağ olun. AK Parti Kartal Belediye Başkan Adayı Mimar Hüseyin Karakaya bizimle birlikteydi. E, projelerini anlattılar.